Ailen seni sevmemiş olabilir. Ve bu konuda gerçekten çok üzgünsündür. Bunu anlayabiliyorum. Ama ailenin seni sevmediği düşüncesine takılıp kaldığında bugün kendine sadece haksızlık yapıyorsun. En büyük haksızlığı kendine yapıyorsun. Ve muhtemelen oradan sevgi alamadığın için, sevilmemeye alışık olduğun için de etrafına seni sevmeyen insanları topluyorsun. Ya da insanlar seni sevsin diye onlara çok fazla vericilik yapıyorsun. Ama günün sonunda orada yaşadığın duygunun aynısını bugün kendine yaşatmaya devam ediyorsun. Senin bu tarzda düşüncelerin, fikirlerin olabilir, bu alışkanlıkların olabilir. Bunlar sana tanıdık geliyor olabilir ama kendin için farklı bir şey yapmak zorundasın. Bugün seni seven insanlarla beraber ol. Sevmeyen insanlar sana ne vaat ederlerse etsinler, onları hayatından çıkarmaya çalış. Bugün sevgi içerikli temaslar gerçekten hayatı daha keyifli hale getirecektir. Yani sen seni sevenlerle beraber olduğun zaman keyifli olursun. Tanıdık gelenler, seni sevmeyenlerle beraber olduğun zaman aynı ızdırabı kendine yaşatmaya devam edersin. Ich freue mich auf Ihre Kommentare. Bu konu hakkındaki düşünceleri merak ediyorum. Hadi gel bunu yorumlarda birlikte konuşalım.